Kaç hayvan getirdiniz? Kaç tane sattınız?
Kaç tane sattık? 20 tane.
Kaç tane getirmiştiniz?
34.
Kaç gündür buradasınız?
Yaklaşık 20 gündür.
20 gündür buradasınız.
Evet.
Sizin açınızdan satışlar pek iyi değil anladığım kadarıyla.
Değil, değil, değil efendim, değil.
Çok zorlanıyor musunuz? Alım güçleri nasıl?
Alım güçleri yok. 2500 liram var diyor, ben paya gireyim diyor. 4 kişi diyor, 10 bin lira. Kimisi 1800 liradan gireyim diyor. 8 bin lira. Nasıl vereceksin? Hadi ver.
Ha burada yatıyoruz işte hayvanın içinde çiftçim. Ya çiftçi şeye geldi mi çiftçi göz bebeği ama böyle yere geldi mi çiftçi bitti. Bittik yani. Girdiler pahalı, burası pahalı, tırı pahalı, şurası 40 milyar. Bana 15'e 8 metre yer verdi. 40 milyar masrafı var. Ben bunu nereden alacağım? Bak hayvanlar kaldı. Burada bir fiyat istiyorsun. Adam da yok. Adam da istediğin fiyatının yarısını veriyor.
Peki geçen yıllara göre bu yıl insanların alım gücünde bir değişiklik gördünüz mü?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii.
Nasıl bir değişiklik?
Ya yok, vatandaş da yok işte. Vatandaş yok diyor vatandaş ya. Bu korona yüzünden yok diyor. Bir de şu var. Yani biliyorsun bu korona yüzünden bir de bağış işleri. Yani kurban kesmeyin, bağış yapın hesabı. İşte. İki yakamız bir araya gelmez kızım. Gelmedi, gelmiyor zaten.
Gelen vatandaş diyor kesin var ise mal alırım diyor. Yoksa almam diyor. Geri dönüyor gidiyor. Belediye biraz bizi mağdur etti burada.
Kiralarda artış var mı?
Kiralarda diyelim ki 15 aldığımız yer 18 lira. Fahiş fiyatlar yüksek yani. Sade ondan bitmiyor. Şu ahırın şurasını döşetmek için 6 lirada para veriyoruz. Ne maliyet bize 24-25'e geliyor. Çadırın maliyeti. Bir kamyon tutuyorsun. 6 liradan aşağı gelmiyor memleketten. İki tane de yanında adam getiriyorsun. 5 lira para veriyorsun. Şuraya çadıra giriş 45 lira. Düşük fiyatına sattık yani. Geçen senekinin belki altında fiyatına verdik yani. Bilmiyorum, memnun olan olabilir ama şu anda biz memnun değiliz. Mesela biz istiyoruz hayvanı diyelim ki 14 lira, adam 8 liradan vuruyor. Anlaşma şansımız yok. Biz diyoruz ki pazarlık payı 1 lira bırakıyoruz. Adam diyor 8 lira hayvanı diyor. Ha de Allah, bu yana bu yana bakıyoruz, hesap yapıyor. Malı getirmektense maliyetine vermek iyidir diyoruz. Veriyoruz ama gidip de yerine koyamıyoruz oraya. Vatandaşın durumu da belli. Bizim halimiz belli. Yem pahalı. Geçen sene 60 liraya aldığımız yemin çuval oldu 90 lira. Burada bir de yem getirmiyoruz. Yemciler 100 liradan veriyor bize yemi. Samanı 30 lira 40 liradan alıyoruz burada yani. Kazandığımızı burada yiyip gidiyor. Geri para götüremiyor yani.
Ne kadar bütçe ayırdınız?
Biz ortaklaşa alacağız.
Kaç kişi?
7 kişi 18 bin lira ayırttık. Artık ona göre bulacak mıyız, bulamayacak mıyız onu da bilmiyoruz. İnşallah buluruz diye umut ediyoruz.
Peki ne zamandır kurban alıyorsunuz bu şekilde ortaklaşa?
Bu ikinci senemiz oluyor.
İki sene, geçen senemiz, bir de bu sene alacağız. Bu sene de daha bir karar veremedik. Öyle tek başımıza yapamadığımız için ortaklaşma kararı aldık. İş yerinde arkadaşlarla beraber. Şimdi de bakmaya geldik.
Geçen yılda 7 kişi miydiniz?
Geçen sene biz 6 kişiydik.
Bu yıl bir kişi artmış.
Bir kişi Yani biraz bu sene durumlar malumunuz.
Bütçeyi mi yettiremediniz?
Koronadan dolayı biraz bütçeler düştü. Yani biz geçen sene örnek veriyoruz 6 kişi 20 bin ayırmıştık. Bu sene 7 kişi 18 bin. Yani bu sene biraz durumlar kritik.